Karaköprü'de görev yaptığı 8,5 yılda çalışmalar ve projeler takdir toplayarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından tekrar aday gösterilen Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Olduğuna inanırım. Nasıl? Mesela bizim hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Peygamber diyor ki dini ya
Baydilli vatandaşların taleplerini gerçekleştirilen ev toplantılarında vatandaşlarla bir araya gelerek çalışmalarını ve projelerini anlatıyor. Atakent ve Akpınar mahallelerinde gerçekleştirilen ev toplantılarında Baydilli'ye AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sezai Canbek, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Furkan Kossuoğlu da eşlik etti.
Şans verdiğiniz için ben burada emeği geçen başta Celal Hocam ve burayı boş bırakmayan siz değerli hazırına
Sohbet havasında geçen ev toplantısında Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin şimdiye kadar Karaköprü'de yapılan hizmetlerden ve projelerden bahsederken 31 Mart seçimleri sonrası ilçede gerçekleştirilecek projeleri tanıtıp geleceğin Karaköprüsü'nü anlattı.
Yapısına, bunun yolundan kanalizasyonuna, bunun parkından kaldırımına, bunun efendim kültür merkezinden okuma salonuna, her alanda hizmet isteyen bir iş.